Merhaba. Size anlatacağım olay New York'ta yaşandı. Hikayenin tamamını öğrendikten sonra siz de hemen birilerine anlatmak isteyeceksiniz. Çünkü her yönüyle çok ilginç. Ayrıca son bölümdeki sürpriz de sizi kesinlikle şaşırtacak. Hikayemiz 19 yaşındaki Bobby'nin öğrenim göreceği yüksek okula gelmesiyle başlıyor. Genç adamın okuldaki ilk günüydü. Doğal olarak kimseyi tanımıyordu. Ailesinden ilk kez ayrılmıştı. Bu yüzden heyecanlı ve biraz da tedirgindi. Kalacağı yurt kampüsün içindeydi. Bir an evvel gidip odasına yerleşmek istiyordu. Bobby elinde valiziyle yurt binasının olduğu yere doğru yürüyordu. O sırada tuhaf şeyler olmaya başladı. Kampüsteki öğrenciler ona merhaba, ne haber diyerek selam veriyordu. Yaz tatilin nasıl geçti? Seni tekrar görmek çok güzel gibi şeyler söylüyorlardı. Yani hepsi onu tanıyor gibiydiler. İnsanlar ona böyle samimi davransa da Bobby onları hayatında ilk kez görüyordu. Bu adeta kamera şakası gibi bir şeydi. Genç adam sonunda yurt binasına geldi. İçeri girdiğinde biri, "Hoş geldin Eddie" diye seslendi. Eddie mi? O da kim? Başka biri daha, "Selam Eddie" deyince kendini tutamadı. "Benim adım Eddie değil" diye tepki verdi. Bunu söylediği kişi gülerek, "Çok şakacısın Eddie" cevabını verdi. Bobby kalacağı odayı buldu. Valizindeki eşyaları çıkarmaya başladı. O sırada kapı çaldı. Açtığında kendi yaşlarında birini gördü. Bobby ne diyecek diye beklerken gelen kişinin şaşkınlıktan gözleri büyüdü. Bir süre hiçbir şey söyleyemedi. Sonra "Doğum günün 12 Temmuz mu?" diye sordu. Bobby evet deyince gelen adam bu kez "Peki evlatlık mısın?" dedi. Bobby yine evet deyince kapıdaki öğrenci "İnanmayacaksın ama senin bir ikizin var. İsmi Eddie. Ben Eddie'nin en yakın arkadaşıyım. Sen ona çok benziyorsun. Fakat ben senin Eddie olmadığını anladım" dedi. Bobby böylece Eddie isminde o güne kadar hiç bilmediği bir ikiz kardeşinin olduğunu öğrendi. Hiç vakit kaybetmeden Eddie'nin arkadaşıyla birlikte arabaya atlayıp ikizinin yaşadığı şehre doğru yola koyuldular. Eve ulaştıklarında Bobby kapıyı çaldı. Bir süre sonra ona tıpatıp benzeyen biri, yani Eddie, kapıyı açtı. İkisi de çok şaşkındı. Sanki aynaya bakıyormuş gibi hissediyorlardı. Bu kadar şaşırmaları elbette çok normaldi. Eğer bebeklikten itibaren bir ikiz kardeşle büyüseniz, sizinle aynı yüze sahip birini görmek garip gelmez. Ama onlar ikiz olduklarını 19 yaşındayken öğrendiler ve ilk kez o gün tanıştılar. O yıllarda dünya henüz internetle tanışmamıştı. Gazete, televizyon ve radyo vardı. Bir gazete bu ilginç olaydan haberdar olunca hemen bir muhabir gönderdi. Muhabir, ikiz olduklarını yeni öğrenen Bobby ve Eddie'nin hikayesini kaleme aldı. Bir fotoğrafçı da ikizlerin bir sürü fotoğrafını çekti.
Haber gazetede yayınlandığında çok ilgi gördü. Ama olay bununla sınırlı kalmadı. Haberden sonra daha da ilginç bir şey oldu. Ülkenin başka bir yerinde bir anne koşarak oğlunun odasına girdi. Onu dürterek uyandırdı. "David kalk, bunu kesin görmelisin" diye bağırarak elindeki gazeteyi gösteriyordu. David annesinin ısrarları üstüne yatakta doğruldu. Gazeteyi annesinden alıp gösterdiği haberin başlığını okudu. Bebekken ayrılan ikizler 19 yıl sonra buluştu. David sonra da haberdeki fotoğrafa baktı. Fotoğraftaki iki kişinin kendisiyle aynı surata sahip olduğunu görünce heyecanla ayağa fırladı. David sakinleşince gazeteyi arayıp durumu anlattı ve haberdeki kişilere ulaşacağı bir telefon numarası istedi. Bu tabii gazetedekiler için de büyük bir sürprizdi. Eddie'nin telefonunu verdiler. David aldığı numarayı çevirdi. Telefonu Eddie'nin annesi açtı. David, "Onlar ikiz değil, üçüz. Ben de onların kardeşiyim" deyince kadın şaşkınlıktan elindeki telefonu düşürdü. Üç kardeş hemen bir görüşme organize edip bir araya geldiler. Bunca yıldan sonra tanışmalarına rağmen sanki birlikte büyümüşler gibi anında kaynaştılar. Üçüz olmalarından kaynaklanan özel bağ sayesinde hiç yabancılık çekmediler. İnanılmaz hikayeleri herkesin ilgisini çekti. Televizyon kanallarına konuk olmaya başladılar. Şöhretleri giderek yayıldı. Artık ülkedeki herkes 19 yaşında bir araya gelen tek yumurta üçüzlerini tanıyordu. Peki, üçüzler bebekken birbirlerinden nasıl ayrılmıştı? Öncelikle üç çocuk da evlatlıktı. New York'taki özel bir evlat edindirme ajansından üç farklı aileye evlatlık verilmişlerdi. Bu çiftler evlat edindikleri çocuğun üçüzlerden biri olduğunu bilmiyorlardı. Ajans bu gerçeği onlardan saklamıştı. Bu gelişmeler üzerine çocukları evlat edinen aileler bir araya gelip evlat edindirme ajansına gittiler. Ajans yöneticileriyle toplantı yaptılar. Sordukları ilk soru, bu çocukların üçüz olduğunu bize neden söylemediniz oldu. Ajans çalışanları, üç çocuğu kabul edecek bir aile bulmak mümkün değildi. O yüzden tek tek vermek zorunda kaldık açıklamasını yaptılar. Ailelerin her biri, söyleseydiniz alırdık, onları ayırmazdık dediler. Yapılan açıklamalardan tatmin olmamışlardı. Kızgın bir şekilde ajanstan ayrıldılar. Babalardan biri şemsiyesini unuttuğunu fark etti. Almak üzere geri döndü. Toplantı odasına girdiğinde garip bir şeyle karşılaştı. Toplantı yaptığı üç kişinin şampanya açtığını ve kadeh tokuşturduklarını gördü. Ajansın yöneticileri bir şeyi kutluyordu. Adam şemsiyesini alıp oradan ayrıldı.
Gördüklerini diğer anne babalara anlattı. Tabii çok şaşırdılar. Gergin geçen toplantının ardından neden kutlama yaptıklarını anlayamadılar. Ancak ilerleyen yıllarda ajans çalışanlarının o gün yalan söylediği anlaşıldı. Çocukların üçüz olduğunu başka bir nedenle gizlemişlerdi. Toplantıdan sonra da gerçek nedenin ortaya çıkmamış olmasını kutluyorlardı. Peki, gerçek neden neydi? Bunu birazdan öğreneceksiniz. Üçüzler o dönemde yıllar sonra bir araya gelmenin keyfini çıkarıyordu. Aynı evde yaşamaya başladılar. Her geçen gün birbirlerine ne kadar benzediklerini görüyorlardı. Örneğin üçünün de giyim tarzlarının, sevdikleri yemeklerin, favori renklerinin, sık kullandıkları markaların aynı olduğu anlaşıldı. En tuhafı da sürekli birbirlerinin cümlelerini tamamlıyorlardı. Anlayacağınız üç farklı evde büyümelerine rağmen üç farklı kişi olmamışlardı. Üç kardeş televizyon programlarına konuk olmaya devam ediyorlardı. Bu sayede daha da ünlü oldular. Sokakta herkes onlara "Film yapsanıza, sizi sinemada görmek istiyoruz" diyordu. Kardeşler artık edindikleri şöhretten faydalanmanın zamanının geldiğini anladılar. Ve Üçüzler adını verdikleri büyük bir restoran açtılar. İnsanlar meşhur üçüzleri görmek için restoranı doldurdu. İşleri inanılmaz iyi gidiyordu. İlk yılın sonunda 1 milyon dolardan fazla para kazandılar. Bu sırada bir gazeteci müthiş bir olayı ortaya çıkardı. Bir çocuk psikiyatristi yıllar önce gizli bir araştırma projesi başlatmıştı. Bu proje kapsamında da özel bir evlat edindirme ajansı ile anlaşmıştı. Ajansa ikiz çocuklar geldiğinde her birini farklı sosyal statüdeki ailelere vereceklerdi. Çünkü araştırmanın amacı ikizler farklı ailelerde yetiştiğinde aralarında ne tür farklar olacağını tespit etmekti. En kötüsü de evlat edinen ailelerden bebeklerin bir ikizi olduğunu saklıyorlardı. Tahmin ettiniz değil mi? Bizim üçüzlerin annesi bebeklerini bu evlat edindirme ajansına getirmişti. Ajans çalışanları üç bebeği bu gizli araştırma kapsamında farklı sınıflardan üç aileye evlatlık vermişti. Bunu daha iyi anlamak için üçüzlerin, yani Bobby, Eddie ve David'in ailelerine bakalım. Bobby'nin babası doktor, annesi avukattı. Yani iyi eğitimli bir çiftti. Gelir düzeyleri yüksekti. Şehrin en iyi semtinde oturuyorlardı. Eddie'nin babası öğretmendi. Ne fakir ne de zengindiler. Orta sınıfa mensup bir aileydi. Maddi durumlarına uygun bir hayat sürdürüyorlardı. Ve son olarak David'in ailesi ise göçmendi. Ana dilleri farklıydı. Diğerlerine göre en az eğitimli olan anne baba bu çiftti. Küçük bir bakkal dükkanı işletiyorlardı ve zar zor geçiniyorlardı. Üçüzlerin evlatlık verildiği üç aileye bu gözle bakınca bir çocuğun eğitim ve gelir seviyesi yüksek bir aileye, bir çocuğun orta sınıfa mensup bir aileye, bir çocuğunsa eğitim ve gelir seviyesi düşük bir aileye verildiğini net bir şekilde görebiliyoruz.
Bu gizli araştırmayı yapanların çocukları düzenli bir şekilde ziyaret ettiği de ortaya çıktı. Eve gelip saatler süren zeka ve kişilik testleri yapıyorlardı. Çocukları günlük hayatlarında gözlemleyerek notlar alıyorlardı. Göz ve el koordinasyonları arasında fark var mı diye çocukları, örneğin frisbee ile oynarken kameraya çekiyorlardı. Ev ziyaretleri çocuklar 9-10 yaşına gelene kadar sürdü. Sonra birden gelmez oldular. Peki, aileler bu ziyaretlerden neden şüphelenmemişti? Çünkü bunlar evlatlık verilen her çocuğa yaptığımız rutin testler. Ajans olarak çocukları takip etmemiz gerekiyor diyerek onları kandırmışlardı. Oysa testler elbette gizli yürütülen araştırma için yapılıyordu. Bu korkunç olayı ortaya çıkaran gazeteci araştırmayı yapan kişileri de buldu. Araştırmanın 10 yıl kadar sürdüğü, daha sonra bitirildiği ortaya çıktı. Olumsuz tepkilere yol açacağı tahmin edildiği için araştırmanın sonuçları kamuoyuyla paylaşılmamıştı. Bu kapsamda elde edilen tüm bilgilerin şu an Yale Üniversitesi'nin arşivlerinde saklı tutulduğu biliniyor. Gazeteci ayrıca araştırmada kullanılan çocukların izini sürerek bulabildiklerini ziyaret etti. Tabii artık hepsi birer yetişkin olmuştu. Bebekken birbirlerinden ayrılan ikizlerin ilerleyen yaşlarda kronik depresyonla mücadele ettiğini gördü. Buna bizim üçüzler de dahildi. Üç kardeş çok ciddi ruh sağlığı sorunları yaşıyorlardı. Hatta maalesef üçüzlerden Eddie bu nedenle henüz 33 yaşındayken hayata veda etti.
Selam arkadaşlar. İsmim Ayda. 17 yaşındayım. Maalesef bir süredir ailemle görüşmüyorum. Beni aradıklarında telefonlarını açmıyorum. Bunun nedenini birazdan anlatacağım. Sizden ricam hikayemi öğrendikten sonra düşüncenizi paylaşmanız. Sizce kim haklı? Ben mi yoksa onlar mı? Annemle babam üniversiteye başladıkları yıl flört etmeye başlamışlar. Annem sürpriz bir şekilde hamile kalmış. Ailelerinin baskısı sonucunda genç yaşta evlenmişler. Bir süre sonra ben doğmuşum. İkisi de henüz öğrenci olduğu için doğal olarak bana bakacak ne zamanları ne de maddi imkanları varmış. Annemin annesi ve babası benim bakımımı üstlenebileceklerini söylemişler. Ancak o günlerde yaşadıkları yer ülkenin diğer ucundaymış. Bunu bahane eden ebeveynlerim beni hiç görmeye gelmemişler. Bu yüzden de büyük anneme anne, büyük babama baba demeye başlamışım. Annemle babamı ilk kez 6 yaşındayken gördüm. Geleceklerini öğrenince heyecandan uyuyamamıştım. O zamana kadar sadece telefonla konuşuyorduk. Onları çok merak ediyordum. Acaba annemin saçları uzun muydu yoksa kısa mı? Babamın gözlükleri var mıydı? Bundan sonra onlara mı anne baba diyecektim? Aklımda böyle çocukça bir sürü soruyla sabaha zor ettim. Onları gördüğüm anı çok net hatırlıyorum. Annem hemen bana sarılmıştı. Babamsa kocaman olmuşsun diyerek yalnızca saçlarımı okşamıştı. Giderken beni de götüreceklerini, artık onlarla birlikte yaşayacağımı sanıyordum.
Fakat öyle bir niyetleri yokmuş. Büyük anneme, Ayda sizin yanınızda çok mutlu. Biz bir süre daha çalışıp durumumuzu toparlayalım. Sonra ilk fırsatta onu yanımıza alacağız demişler. Ancak o fırsat nedense bir türlü oluşmadı. Aradan 4 yıl geçti. Artık onlardan yana umudumu kesmiştim. Bir gece maalesef ani bir şekilde büyük annemi kaybettik. Annemle babam geldiler. Cenazeden sonra büyük babamı huzur evine yerleştirdiler. Beni de mecburen yanlarına aldılar. Bir süre sonra bunca yıldır neden beni istemediklerini anladım. Aramızda biyolojik bağ vardı ama benimle hiç zaman geçirmedikleri için duygusal bağımız yoktu. O yüzden de ne ben onlara ne de onlar bana yakınlık hissediyordu. Aynı evde yaşıyorduk ama birbirimize yabancıydık. Benimle neredeyse hiç sohbet etmiyorlardı. Çok geçmeden kendimi sığıntı gibi hissetmeye başladım. Onlara anne baba demekte bile zorlanıyordum çünkü içimden gelmiyordu. Bu şekilde 2 sene geçti. Hiç mutlu değildim. Büyük annemi ve büyük babamı çok özlüyordum. Bir gün tesadüfen annemin karnının dikkat çekecek kadar büyük olduğunu fark ettim. Annem göbeğine şaşkın gözlerle baktığımı görünce yakında bir kardeşin olacak dedi. Bunu öğrenince çok bozuldum. İnanabiliyor musunuz? Annem hamile olduğunu dahi bana söylememişti. O evde hiç umursanmadığımı bir kere daha anlamıştım. Kardeşim Enes doğduğunda her şey daha da kötüleşti. Çünkü onların aslında ne kadar sevecen ebeveynler olduklarını gördüm. Annem tüm zamanını kardeşime verebilmek için işten ayrıldı. Babam akşamları eve çok yorgun gelmesine rağmen saatlerce Enes'le oynuyordu ve bundan çok keyif aldığını görebiliyordum. Hafta sonları onu gezdirmek için sabah evden çıkıyorlar, akşam dönüyorlardı. Beni elbette yanlarında götürmüyorlardı. Annem evden çıkarken bana Enes'in giysilerini çamaşır makinesine koydum. Onları yıka sonra da kurut. Babanın gömleklerini ütüle gibi işler veriyordu. Normalde hepsini seve seve yapardım. Ancak benimle sadece ev işleri için iletişim kurması beni çok üzüyordu. Neyse ki yalnız değildim. Sorunlarımı en azından en iyi arkadaşım Başak'la paylaşabiliyordum. Zaten o olmasa dayanamazdım. Evleri bize yakın olduğu için kendimi her kötü hissettiğimde onun yanına gidiyordum. Sürekli aynı şeyleri anlatmama rağmen beni her zaman ilgiyle dinliyordu. Ben ağlarken tek kelime etmeden saçımı okşuyordu ve bu da bana inanılmaz iyi geliyordu. O dönemde Başak bana müthiş bir iyilik yaptı. Ona bu konuda hala minnettarım. Babası dış işlerinde çalıştığı için başka bir ülkeye taşınmaları gerekiyordu. Fakat Başak onlarla gitmek istemedi. Ailesi ona yatılı bir okul ayarladı. Başak bana sen de benimle yatılı okulda okumak ister misin diye sordu. Bu çok iyi bir fikir ama bizimkiler ne der bilmiyorum dedim. Aslında bir yandan da bu fikre balıklama atlayacaklarını tahmin ediyordum. Nitekim gerçekten de öyle oldu. Annemle babama söylediğimde birbirlerine baktılar. Bu habere çok sevinmişlerdi ama belli etmemeye çalıştılar. Babam, madem istiyorsun o halde tabii ki gidebilirsin dedi. Annem sadece başını salladı. Gülümsemesini güçlükle saklıyordu. Artık onları yeterince tanıdığım için bu tepkilerine hiç üzülmedim. Aksine onlardan kurtulduğum için sevinmiştim.
Yatılı okul bir anda hayatımı değiştirdi. Okulumuz ormanın içindeydi. Artık çok huzurluydum. Başak'la uzun yürüyüşlere çıkıyorduk. O günlerde TikTok yeni yeni duyulmaya başlamıştı. Şu an olduğu gibi popüler değildi. Başak'la beraber bir kanal açtık. Ormanda yaptığımız gezintilerde sürekli yeni video çekip atıyorduk. Popüler olan hiçbir trendi kaçırmıyorduk. Takipçi kitlemiz giderek arttı. Tek bir sorun vardı. Okuldaki çoğu kişi TikTok'u duyduğunda bizi küçümsüyordu. Başak da maalesef bunları önemsiyordu. Bense bu tip şeylere ailemden alışkındım. Eskiden Başak beni teselli ederdi. Şimdi ben onu teselli ediyordum. Böylece video çekmeye devam ettik. TikTok popülerleştikçe biz de daha fazla insana ulaşmaya başladık. En güzeli ise bir süre sonra markalar TikTok'u ciddiye almaya başladı. Bize de işbirliği teklifleri geliyordu. Başlarda çok düşük ücretler verdiler. Zamanla fiyatlar arttı. Artık düzenli para kazanıyordum ve bu da bana inanılmaz özgüven veriyordu. Böylece kazandığım paralarla okulun bittiği zaman üniversiteye gidebilecektim. Artık Başak'la birlikte ciddi ciddi TikTok fenomeni olmuştuk. Bir televizyon kanalından mesaj atıp haberimizi yapmak istediklerini söylediler. Okul izin verince kabul ettik. Haberde bizden TikTok'tan zengin olan liseliler diye bahsediyorlardı. Çünkü muhabir söyleşinin bir yerinde TikTok'tan ne kadar kazanıyorsunuz diye sormuştu. Başak da espri olsun diye buna cevap vermeyelim ama babalarımızdan çok çok daha fazla kazandığımız kesin demişti. Çekim esnasında gülüp geçmiştik. Ancak bu cümle daha sonra hayatımda çok önemli değişikliklere sebep oldu. Küçük bir kanalda yayınlanmasına rağmen babam haberi izlemiş. Yatılı okula geldiğimden bu yana annem sadece ayda bir kere her şey yolunda mı diye mesaj atıyordu. Ben de yolunda diye cevap yazıyordum. Aramızdaki iletişim bundan ibaretti. Babamsa hiç aramamıştı. Fakat televizyondaki haberi izler izlemez hemen beni aradı. Arkadaşının söylediği doğru mu? Bu TikTok'tan o kadar çok para kazanıyor musun diye sordu. Bir miktar kazanıyorum işte dedim. Beni para için aramasına sinirlenmiştim. Babam, ne kadar kazanıyorsun? Sen henüz 18 yaşında değilsin. O parayı bana vermen gerekir. Ben senin babanım dedi. Tabii dayanamadım. Param olduğunu öğrenince babam olduğun mu aklına geldi? Ben de bir zamanlar senin babam olduğunu düşünüyordum. Fakat aslında babam olmadığını sen bana öğrettin dedim ve telefonu yüzüne kapattım. Defalarca aradı ama açmadım. Sonra da annem aramaya başladı. Elbette ona da cevap veremedim. Bir sürü mesaj gönderdiler. Hiç utanmadan sürekli paradan bahsediyorlardı. Normalde onlara elimdeki paranın tamamını dahi gönderebilirdim. Ancak bu şekilde paramın peşine düşmelerine aşırı gıcık olmuştum ve onlara 5 kuruş bile vermemeye yemin ettim. Gece Başak'la birlikte internette araştırma yaptık. Okuduklarımıza göre eğer ailemle birlikte yaşasaydım, ebeveynlerim kazandığım tüm parayı elimden alma hakkına sahipmiş. Fakat aynı evde yaşamayınca o zaman karar hakimin takdirine kalıyormuş. Yani hakim ikna olursa anne ile baba çocuklarının parasına dokunamıyormuş.
Ertesi gün babam okuluma gelmiş. Ancak onu bekleyen bir sürpriz vardı. Ben okulda değildim. Böyle bir şey yapabileceğini tahmin etmiştim. O yüzden Başak'la birlikte sabah erkenden kalkıp okuldan ayrıldık. Başak'ın babası bize bir avukat randevusu ayarlamıştı. Avukatın ofisine gittik. Her şeyi anlattım. O da bana, seni aslında büyük annenle büyük baban büyütmüş. Eğer yine büyük babanla yaşarsan annen ve baban sana dokunamaz. Çünkü anladığım kadarıyla ebeveynlerinin şu an ilgilendiği tek şey senin paran. Davada bunu kanıtladığımızda hakim senin lehine karar verecektir. Sonrasında büyük babanla yaşarsın ve hiç kimse senin paranda hak iddia edemez dedi. Gerçekten de aynen böyle oldu. Avukatım Funda abla beni paragöz ailemden kurtardı. Artık bana dokunamayacaklar. Kazandığım paranın bir kısmıyla büyük babamla birlikte yaşayabileceğimiz güzel bir ev satın aldım. Ancak oraya taşınınca tabii yatılı okuldan ayrılmak zorunda kaldım. Bu yüzden Başak da bize taşındı. Beraber yeni bir okula gidiyoruz. Bu arada eminim TikTok hesabımızın ne olduğunu merak ediyorsunuzdur. Fakat yasal nedenlerden ötürü bunu sizinle paylaşmam mümkün değil. Sadece bir ipucu verebilirim. Son dönemde büyük babam da videolarımızda sık sık yer alıyor. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. En baştaki sorumu hatırlatıyorum. Sizce kim haklı? Ben mi yoksa annemle babam mı? Lütfen yorum olarak yazın. Hoşça kalın.